Merhaba efendim. Aydınlık peşinde olan ama her türlü samimiyete, doğallığa, dürüstlüğe, sevgiye inanan benim sevgili izleyenlerim merhabalar. Yine gününüze neşe saçan ışıklı cisim olarak doğmak üzere geldim. <laughs> Merak etmeyin, ben bir yaşam koç yumurtası değilim, bir pilates topitoşu da değilim, bir ayı yogi de değilim kardeşim. Ben sadece hep söylediğim gibi kendi içselliği üzerinden ilerleyerek yaratanla bütünleşme çabasında olan ve her gününü böyle yaşayan çilekeş bir insanım kardeşim. <clears throat> Bugün kızımı okuldan almaya, lise 1'den almaya yani yürüyerek gittim. Öyle içimden geldi. Zaten araba hanımdaydı. Gittim. Bakın giderken şunu anlatacağım. Bugünkü konumuzda zaten bu hızlı hayat boyunca günlerimizi, saatlerimizi nasıl bir coşkuyla akan, gürül gürül akan bir akarsunun içinde hızla geçirip gittiğimiz bu konuyu anlatmak istiyorum. Bazı örnekler vereceğim bugün birebir yaşadığım için. Mesela ben şimdi kızımı almaya, araba burada olsaydı gidecektim. 6 dakika gibi hemen evden, zaten okulu yakın, okulda olacaktım, onu alacaktım. Vın basacaktım işte 50 ile 60'la şehir içi zaten. Aynı semtte zaten okulu evle. Yani vın diyecektim, 6 dakikada böyle film şeridi gibi binalar, minalar, yeşiller, ağaçlar, kaldırım taşları, insanlar pıtı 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 geçerken hop eve varacaktık. Ne olmuş olacaktı kardeşim? Hiç etrafa bakıp bir iki dakika boyunca hiç olmazsa o gördüğümüz şeyden alacağımız ilhamı alamayacaktık. Şöyle bir bakıp buluta yürürken mesela şöyle bir bakıp o bulutun şekli üzerinden bir şeyler çağrışırken aklımızda bir yandan o esen ılık sonbahar rüzgarını koklayamayacaktık. Ama yani şimdi arabayla gitmedim, yürüdüm. Ya 25 dakika filan bir yol. Yürüyünce de uzun tabii, 25 dakikada gittim tabii. Baba adımlarıyla tabii. Onunla gelirken bir 30-35 dakikada yürüdük. Ya o kadar güzel ki. Böyle vızır vızır arabalar geçiyor. Adam belki 5 dakika sonra ta sahilde oluyor. 20 dakika sonra gidiyor başka bir semte ulaşıyor. Ama araba kullanırken kardeşim sadece gittiğin yere odaklanıyorsun. Yani şimdi şuradasın, birazdan ta oradasın, tamam mı? Etrafına falan bir anlam bulma şeklinde bakma. Oradan bir hafif derinlere dalma falan şansın yok. Sürekli yola dikkatini veriyorsun zaten.
Ben yürüdüm. Ya yürüyorum yürüyorum böyle derme çatma gecekondu tarzı evlerin arasından geçtim. Onların her yanını sarmış öbek öbek ağaçları, yeşil öğeleri gördüm. Teraslarına baktım. Kendi içinde her biri o kadar güzel yaşam kurgulamış ki böyle yaşam alanları yaratmışlar. Onları böyle yürürken çünkü birinin önünden geçmen en az 1-2 dakika sürüyor. Yavaş yavaş gidiyorsun. Ha, hafif böyle başını çevirmeye başlıyorsun ama bayağı bir görüyorsun yani. <laughs> Yani düşünüyorsun. Oradaki hayatı düşünüyorsun. Hatta bir tanesinin bahçesinde baktım. Horoz var, tavuk var falan. Ana adam çıkmış elinde bir sigara. Çiçekleri suluyor ama derme çatma saksılar falan böyle. Adam orada kendine ufak bir yaşam alanı kurmuş. Biraz da tepede, yoldan bayağı yüksekte böyle. Sonra yar şeklinde çıkıyor. Evler, evler, yer yer yeşillikler, ağaçlar. Ya o yeşilliklere bakma şansım oldu. Böyle baktım. Bayağı bir dağ gibi, tepe gibi yerler var kardeşim. Arabayla gitsem böyle bakmayacağım ki. Bir bakacağım hop gene yola. Baktım böyle tepelere doğru ağaçlar, arada otlar, çimenler, tekrar ağaçlar. Ama bunlar yani doğal bırakılmış alanlarımızdan şehrimizin. Yani öyle hani süper böyle her gün biçilen çimleri olan bir arazi falan değil. Zaten doğallığı güzel, dağınıklığı güzel. Çünkü biz eskiden çocuktuk kardeşim. Öyle yerlerde, kırlarda, dağlarda koşarak büyüdük. Yani pikniğe gidiyorduk. Oo, annemiz babamız yemek oldu, gel yürü, köfteler, ızgara, her şey hazır, mangal yandı gel diye bizi bağırıp çağırıyordu. Çağırmak için yemeğe ama sesini duyuramıyordu. Yani biz öyle o güzellikleri yaşamış insanlarız tabii. Belki de bu yürürken ki etrafta gördüğüm şeylerin anlam derinliklerine dalma özlemim de belki ta eskilerden gelen bir özlemdir. Ondan sonra arada tabii yürümeye devam ediyorum, uzun yol. Çok güzel, ölçülü şekilde, nizamlı şekilde yapılmış, gayet mimari açıdan güzel olan estetik villalar gördüm. Yani bir anda abi İstanbul'da garip yer ha. Gecekonduların içinden böyle çıkıyorsun kardeşim, şak sanki Alice Harikalar Diyarı gibi böyle. Bir anda perde değişiyor, oyun değişiyor. Lüks lüks villalar böyle elit country tarzı şeyler yani. Öyle yerlere giriyorsun bir anda. Onları gördüm. Araba yıkamacıları gördüm. Bir tane Uber marketin kenarından, kıyısından geçtim. Ondan sonra okula vardım. Ve dönerken aynı şeyleri böyle yürürken bu anlam eksikliklerini en azından şimdiden gidersin diye kızıma anlata anlata geldim. Kardeşim biraz dünkü işimizle ilgili bir şeyleri anlattım. Maksat hani çocuk genç yani 14 yaşında büyürken mantıklı ve bilinçli, biraz derinlemesine düşünebilen bir şekilde büyüsün.
Sonra mesela yine tretuar var, kaldırım yani. Biz mimarlıkta bazen tretuar deriz, kusura bakmayın. Ya abi orada yürüyorsun. Baktım yine sol tarafta ağaçlar ağaçlar böyle dolu dolu, daha bakımsız 5 katlı apartmanlar falan. Hani eski stil lojman hesabı yani. Kardeşim orada kuşlar ötüyor. Yani oraya bir dikkatini verene, o sesleri dinleyebilene o kadar güzel şeyler çağrıştırıyor ki, o kadar güzel anlamlardan anlamları uçurtuyor ki insanı böyle şeyler. Ama işte bunun için orada bulunmak veya oradan yürüyerek geçmek gerekiyor. Arabayla tamam git dur, çevir kafanı, o da olur ama genelde hiçbirimiz durup da bir düşünmek istemeyiz arabayla. Hep bir yerlere varmayı düşünürüz. Buradayız. Ha tamam, 40 dakika sonra orada olmam lazım. Çat oradasın. Ha orada iş bitti mi? Tamam. Şurada sevgilimle eşimle bir kafeye uğrayalım. Çat bir saat orada. Ha pat 11'de de evde olmamız lazım. Hep böyle. Işınlansak yani, ışınlanma gerçek olsa kardeşim, kimse bir yerden bir yere giderken hiçbir şeyler yaşamayı falan düşünüp hayal etmeyecek yani. Öyle bir durumdayız. Bu anlamda bu kısa konuşmamı kaydetmek istedim. Yani bir şeylere bakın, düşünün. Bir şeyler hissedeceksiniz mutlaka. Ya ben bazen gündüzleri tretuarın o bordür taşlarına bakıyorum, kaldırımların kardeşim. Bakıyorum, arabalar oradan geçiyor umarsızca, insanlar yürüyor. Ondan sonra saat 2-2.30 gibi mesela. Bunlar daha çok ulaşım yerlerinde, semtteki işte metroya giden ulaşım yerlerinde rastladığım görüntüler. Hiç o kaldırımın üstünden ne basıp geçen var, <clears throat> ne oradan arabayla fazla geçen var. Unutulmuş oluyor. Belli bir saatte mesela, belli saatlerde o kaldırım taşı, o bordür taşı hep yalnızdır. Böyle bakarım ama ben varım derim. İçimden düşünce gönderirim. Ben varım. Bak burası hala var. Bu bordür taşını akşam dönüş saatlerinde yine yüzlerce ayak basıp geçecek. Ama o basıp geçen ayaklar bu bordür taşına kim bilir bir kere bile olsun dikkatlice bakacak mı? Tabii ki bakmayacak. Ama ben bunları mesela bazen bordür taşına, kaldırım taşına bakıp düşünüyorum. Bazen gündüz boş boş gezinen kediye, hiçbir insanla teması olmayan o saatlerdeki kediye böyle bakıp düşünüyorum. Selamımı veriyorum içimden. Bazen bir çatı katına bakıyorum. Bir de çatı katlarının o kiremitlerinin olduğu saçakların dipleri veya parapetle saçak birleşimi yerler en yalnız noktalarıdır şehirlerin. Ben ona bakıyorum mesela, buradan da görüyorum. Ama açacaksın kapıyı falan, böyle rüzgar esecek. Onun o kokusu oraya sürtüp sana gelecek. Onun hissi gelecek. Bakıyorum böyle, hep yalnız be bu çatı. Hep bu parapet duvarı yalnız. Öyle bakıyorum. Birkaç kere düşünmüşümdür. Ulan bir çayımı sigaramı da çıkıp şu parapetin orada oturup etrafa baka baka içsem diye. Yani Ona keza bana feza. Bulutlar, gökyüzü, bakarsınız oradan bir koku gelir. O kokunun kim bilir ta buralara kadar gelmeden önce hangi dağın üzerinden böyle süzüldüğünü, hangi dağın kokusuna sürtünüp de size getirdiğini hayal edersiniz. Yani bakmayı bilirseniz, hislerinizi derinlemesine geliştirirseniz o kadar çok yalnız kaldığınızda hissedilecek şey var ki. Bunu anlatmak istedim. Kusura bakmayın, bugün gülücüklere boğmadım sizi. Yani neşe saçan ışıklı cisim olarak değil, daha çok hayallerinizi geliştiren, ruhunuzu genişleten bir obje olarak geldim karşınıza, doğdum. Sizleri seviyorum. Elbette yardıracağız, komedilerimiz devam edecek. Arada ciddi kardeşim, hayat sadece geyikten ibaret değil. Birazcık doğru oturup eğri konuşacaksın. Ben eğri oturup doğru konuşmam kardeşim. Doğru otururum, eğri konuşurum. <laughs> Hadi sizi seviyorum, öptüm.